Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. İtalya'dan Türkiye'ye Mevlana sözüyle anlamlı mesaj. Değerli izleyenler, merkez üssü Kahramanmaraş olan ve toplam on ili vuran yedi nokta yedi ve yedi nokta altı büyüklüğündeki depremlerin ardından Türkiye'ye yardım yağıyor. Arama kurtarma görevlisi ve insani yardım malzemeleri gönderen İtalya'dan anlamlı bir mesaj da geldi. İtalya'nın Ankara Büyükelçiliği'nin resmi Twitter hesabından yardımlara dair paylaşılan mesajda Türkiye'nin koronavirüs salgını döneminde İtalya'ya gönderdiği yardım kolilerinin üzerinde yer alan "Ümitsizliğin ardında nice ümitler var, karanlığın ardında nice güneşler var" ifadeleri kullanıldı. Öte yandan Türkiye'den salgından en çok etkilenen ülkelerden biri olan İtalya'ya gönderilen yardım paketlerinin üzerine İtalyanca ve Türkçe dillerinde Mevlana'nın "Ümitsizliğin ardında nice ümitler var, karanlığın ardında nice güneşler var" sözüne yer verilmişti. İtalyan yangın ve kurtarma ekipleri de Hatay'ın Antakya ilçesinde çöken beş katlı bir binanın enkazında kurtarma çalışmalarına katıldı. İtalyan Sivil Koruma Departmanı tarafından gönderilen yardımları taşıyan uçakta Adana'ya iniş yaptı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.